Saniyelik bölümde on altıya ikilik bir performans yakaladı Fenerbahçe. Çok iyi bir seri yakaladı Sarı lacivertli takım. Serkan Erdoğan da bu arada Tofaş'ta oyuna girdi. Cüneyt Erden'in yerine o Serkan Erdoğan'ın atışı isabetli değil. George Gilmore kısa boyuna rağmen bir kez daha savunma reboundunda. İbrahim Kutlay. İbrahim atışı isabetli değil. Girse basket faul olacak, girmedi. Faul yapan Slaven Rimac. Onun da üçüncü faulü bu. elli kırk beş önde Tofaş. İkinci yarıya çok iyi başladı Fenerbahçe. Tribünlerde de müthiş bir coşku, müthiş bir destek var Sarı lacivertli taraftarlardan Fenerbahçe'ye. İbrahim Kutlay ilk serbest atışı isabetli. elli kırk altı oldu. on dokuz sayılık fark dört sayıya indi. İbrahim'in de yirmi ikinci sayısı bu. İkinci atışını kullanacak İbrahim. Bu atış da isabetli. elli kırk yedi fark üç sayı, Tofaş önde. Türkiye Kupası'nda müthiş bir final, müthiş bir heyecan. Serkan Erdoğan, Şemsettin Baş, Slaven Rimac, Tabağın müdahalesi, ikinci müdahalede başarılı. Serdar Apaydın topu rakip alana taşıdı. George Gilmore. Kulakları sağır edecek bir tezahürat var tribünde. Gilmore faul, faul yapan Slaven Rimac. Rimac'ın da dördüncü faulü oldu bu. Tofaş'ta bir devrede yedi faul hakkını doldurdu bu faulle. Jasmin Repeşa bir mola daha istedi. İşte bakalım sahadan gülerek ayrılan on dördüncü Türkiye Kupası'nı müzesine taşıyan takım hangisi olacak? Fenerbahçe mi, Tofaş mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Tyson Wheeler topu pot altından oyuna soktu. George Gilmore. elli kırk yedi önde Tofaş. Zan Tabak. Mehmet Okur oyunda Tofaş'ta. Gilmore müdahale, Rivers'tan faul. Memduh Ögüt'ün düdüğü. Pozisyonu tekrar tekrar görüntüye getiriyor yönetmenimiz. Gilmore serbest atışlar kullanacak Fenerbahçe'de. Fark üç sayı. Tofaş önde. on üç dakika otuz dokuz saniye kaldı karşılaşmanın bitimine. on bir sayısı, iki asisti var şu ana kadar Gilmore'un. Bu da on ikinci sayısı oldu.
İkinci ve son atışını kullanıyor Gilmore. Bunda da isabet var. elli kırk dokuz. Fark bir sayı, Tofaş önde. İkinci yarıda sadece iki dakikası, iki sayısı var. Sadece iki sayısı var şu ana kadar Tofaş'ın. Mehmet Okur atışını yaptı, isabetli değil. Rebound mücadelesi Serdar Apaydın. Tyson Wheeler tek başına yükleniyor. Atışını yaptı, tipleyen inanılmaz bir tipleme gerçekten. George Gilmore. bir seksen birlik Gilmore tipledi. Fenerbahçe elli bir elli öne geçti. Bu arada David Rivers yerde. David Rivers yerde. Fenerbahçe on dokuz sayı geriden öne geçti. İşte bu pozisyon Rivers'ın, öyle zannediyorum. Gözüne bir darbe geldi. Az önceki pozisyon Gilmore bir seksen birlik boyuyla işte böyle tipliyor topu. Sevgili seyirciler, ikinci yarıda Fenerbahçe'nin yirmi ikiye ikilik bir üstünlüğü var. Ve bu üstünlük on dokuz sayı farkı kapatıp bir sayı öne geçirdi Sarı Lacivertli takımı. Fenerbahçe elli bir, Tofaş elli. Türkiye Kupası'nda final maçı ve karşılaşmanın sona ermesine on üç dakika sekiz saniye var. Şemsettin Baş topu kenardan oyuna soktu. Cüneyt Erden. Mehmet Okur. Şemsettin Baş'tan üç sayılık atış isabetli değil. İbrahim Kutlay girdi araya, kaptı topu. Griffith karşısındaydı. Şimdi Gilmore. George Gilmore. Serdar Apaydın. üç sayılık atış Serdar'dan. Basket Serdar'dan. elli dört elli. Fenerbahçe önde. İşte Serdar'ın basketi. Slaven Rimac ikili sıkıştırma geldi. Hatalı yürüme yaptı Rimac. Müthiş bir coşku var salonda. Rimac görüntüde. Repeşa Tofaş koçu ekrana geliyor. Sıkıntılı anlar yaşıyor. George Gilmore dört numaralı oyun dedi arkadaşlarına. Slaven Rimac onu savunan oyuncu. Zantabak top istedi. Top hala Gilmore'da. Serdar dışarı çıktı. Şimdi Serdar Apaydın, yeniden Gilmore. George Gilmore yüklendi içeri. Müdahale Rashard Griffith'ten. Zantabak, Tyson Wheeler atışını yapıyor, basketi buluyor. Tyson Wheeler'ın basketi Fenerbahçe farkı altı sayıya çıkarttı. elli altı elli. Cüneyt Erden topu nereye atıyor? Dışarı atıyor, top kaybı Tofaş için.
Tofaşlı oyuncularda bir panik hali başladı. Top kayıplarında Tofaş sekize altılık duruma düştü. Ve son beş dakika on dokuz saniyede yirmi ikiye sıfırlık üstünlüğü var Fenerbahçe'nin. Gerçekten inanılmaz bir seri yakaladı Sarı lacivertli takım. Zan Tabak, onu savunan Rashard Griffith, hücum faulü yapan oyuncu Zan Tabak. Tabak görüntüde. elli altı elli. Fenerbahçe önde, fark altı sayı. Türkiye Kupası'nda final maçı. on dördüncü Türkiye Kupası'nı müzesine kim taşıyacak? Yıldızlar Savaşı'nda gülen taraf kim olacak? Bunu on bir dakika kırk beş saniye sonra hep birlikte göreceğiz. Murat Konuk. Murat Konuk bomboş pozisyonda yüklendi. Basket geçerli değil. Daha önce bir faul var. Tabak, Zan Tabak faul yapan oyuncu. Onun da üçüncü faulü bu sevgili seyirciler. Murat Konuk serbest atışlar kullanacak Tofaş'ta. elli altı elli önde Fenerbahçe. Murat Konuk'un ilk atışı isabetli değil. İkinci atışını kullanacak Murat. Bu atışta isabet var. Murat'ın basketiyle Tofaş farkı beş sayı indirdi. elli altı elli bir. İkinci yarıda şu ana kadar sadece üç sayı buldu Tofaş. on bir dakika yirmi beş saniye var karşılaşmanın tamamlanmasına. George Gilmore, Serdar Apaydın, Tyson Wheeler, İbrahim Kutlay. Top hala İbrahim'de. otuz saniye süresinin dolmasına beş saniye kaldı. Tyson Wheeler, Serdar Apaydın dipten üç sayılık atış isabetli değil. Zan Tabak Ser ve top Tabak bu arada yerde. Şemsettin başta kaldı. Tofaş hücumu David Rivers. Onu savunan Tyson Wheeler. Şemsettin baştan üç sayılık atış isabetli değil. Savunma reboundunu bir yetmiş sekizlik Tyson Wheeler aldı. Serdar Apaydın. George Gilmore. İbrahim Kutlay. Bomboş bir üçlük ve basket. Ayağı çizgide İbrahim'in. Memduh Ögüt'ün kararı böyle. İki sayılık atış kararı var. elli sekiz elli bir. yedi sayı farklı önde Fenerbahçe. David Rivers. Top hala kendisinde. Baskı var Rivers'a. İkili sıkıştırma geldi. Faul İbrahim Kutlay. İşte faul pozisyonu bir kez daha görüntüde. Bu da İbrahim'in üçüncü faulü oldu sevgili basketbol severler.
elli sekiz elli bir önde Fenerbahçe. on dokuz sayı yenik durumdan yedi sayı farklı üstünlüğe geçti sarı lacivertli takım. Karşılaşmanın tamamlanmasına on dakika yirmi iki saniye var. Rimac topu kenardan oyuna soktu. Murat Konuk ve Tofaş hücumu. Şemsettin Baş. David Rivers. Top hala Rivers'ta. İkili sıkıştırma geldi. Murat Konuk'a çıkarttı. Murat Konuk yüklendi ve basketi buldu. elli sekiz elli üç. Murat'ın basketiyle Tofaş farkı beş sayıya indirdi. George Gilmore. Fenerbahçe hücumu. Slaven Rimac onu savunan oyuncu. Tyson Wheeler, Serdar Apaydın, İbrahim Kutluay, Şemsettin Baş karşısında. İbrahim'den üç sayılık atış isabetli değil. Murat Konuk savunma reboundunu aldı. Şimdi David Rivers hızlı hücum şansı Tofaş için. David Rivers, Fenerbahçe savunması yerleşti. Rivers'ın atışı basket. David Rivers'ın atışı basket. elli sekiz elli beş oldu skor. Tofaş farkı üç sayı indirince Halil Üner Fenerbahçe koçu hemen mola istedi. Kupası'nda finalde de karşılaştı. Ve Fenerbahçe Tofaş'ı o maçta yetmiş beş yetmiş yenerek kupanın sahibi olmuştu. Yeniden maça dönüyoruz. Mola sona erdi. Tyson Wheeler ve Fenerbahçe hücumu. Fenerbahçe elli sekiz, Tofaş elli beş. Maçta son dokuz dakika yirmi beş saniye. İbrahim Kutluay. Top hala İbrahim'de. Serdar Apaydın. Serdar'ın atışı isabetli değil. Rimac savunma reboundunu aldı. Şimdi David Rivers. Top hala Rivers'ta. Rivers'ın potalı atışı isabetli değil. Rashad Griffith çeldi. Bir hücum şansı daha. Bir otuz saniye kullanma süresi daha Tofaş için. Murat Konuk. Şemsettin Baş. Rashad Griffith ve smaç. üç saniye itirazı var Fenerbahçe teknik yönetiminin. Hakemler devam dedi. Ve Rashad Griffith'in smacı geldi. Tofaş farkı bir sayı indirdi. Fenerbahçe elli sekiz, Tofaş elli yedi. Müthiş bir mücadele, müthiş bir çekişme. İbrahim Kutluay. Top hala İbrahim'de. Şemsettin Baş karşısında. dört faulle oynuyor Şemsettin. İbrahim Kutluay. Serdar Apaydın. Serdar'dan üç sayılık atış isabetli değil. Şemsettin Baş aldı. David Rivers. Hızlı hücum şansı. Hücum faul Slaven Rimac. Rimac beş faulle oyun dışında kalıyor bu faulle.
Pozisyon görüntüde Slaven Rimac dünkü karşılaşmanın Beşiktaş maçının yirmi yedi sayıyla yıldızıydı Tofaş adına. Bu faulle kenarda kaldı. Pozisyon görüntüde Tofaş adına bu dezavantaj olabilir oyunun ilerleyen bölümünde. sekiz dakika on dört saniye var karşılaşmanın sona ermesine. Fenerbahçe elli sekiz, Tofaş elli yedi. George Gilmore otuz saniye süresinin dolmasına on beş saniye kaldı. Top hala Gilmore'da. David Rivers onu savunan oyuncu. George Gilmore, Tyson Wheeler üç sayılık atış isabetli değil. Rebound mücadelesi Tabak çeldi. Kime? Alper Yılmaz'a. Alper Yılmaz'dan uzun bir top dışarı çıktı. Biraz acele etti Alper Yılmaz. Önemli bir top kaybı Tofaş adına. George Gilmore ve Fenerbahçe hücumu. elli sekiz elli yedi önde Fenerbahçe. David Rivers karşısında Gilmore'un. İbrahim Kutluay, Alper Yılmaz savunuyor onu. İbrahim Kutluay üç sayılık atış bölgesinde. İbrahim'in atışı isabetli değil. Faul Zan Tabak. Tabak'ın dördüncü faul oldu bu. İşte Tabak'ın müdahalesi. elli sekiz elli yedilik Fenerbahçe üstünlüğü devam ediyor. Bu arada Tofaş seyircisi de takımını desteklemeye başladı oyunun son bölümünde. Tofaş maçı ortak olunca onlar da kıpırdandı şimdi. David Rivers. Rivers üç sayılık atış bölgesinde bomboş kaldı. Atışı çemberden döndü Alper Yılmaz. Bir hücum şansı daha Tofaş için. David Rivers, Murat Konuk, Rashard Griffith dört faulü Tabak'ın üzerine atışını yaptı, isabetli değil. Alper Yılmaz, top kimde kaldı? Faul Serdar Apaydın. Serdar'ın bu karşılaşmadaki ilk faulü oldu. Son yedi dakikanın içindeyiz. Türkiye Kupası'nda final maçında.